Şanlıurfa Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Emekli Korgeneral Mustafa Kemal Alataş ve Yönetim Kurulu üyeleri Güneydoğu TV'yi ziyaret ederek Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Baylan ile bir araya geldi. Bir dizi temaslarda bulunmak ve 15-18 Eylül tarihleri arasında Ankara'da yapılması planlanan Şanlıurfa Tanıtım Günlerini planlamak amacıyla Şanlıurfa'da bulunan Şanlıurfa Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Emekli Korgeneral Mustafa Kemal Alataş ve Yönetim Kurulu üyeleri Güneydoğu TV'yi ziyaret etti. Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Baylan tarafından ağırlanan Alataş ve beraberindeki heyet burada istişarelerde bulundu. Ziyarete ilişkin açıklamalarda bulunan Şanlıurfa Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Emekli Korgeneral Mustafa Kemal Alataş şunları söyledi.
Bizim vakıf olarak, Şanlıurfa Vakfı olarak Urfa'ya gelmemizin sebebi malumlarınız her yıl bazı vilayetlerimizde, Ankara'da ve İstanbul'da Urfa veya diğer şehirlerin tanıtım günleri icra ediliyor. Biz de bu kapsamda 15-18 Eylül tarihleri arasında Ankara'da Millet Bahçesi'nde Urfa Tanıtım Günleri icra edeceğimizi deklare etmiştik ve bunun planlamasını yaptık. Bu maksatla bir dizi görüşmelerde bulunmak üzere Urfa'ya geldik. Önce Sayın Valimiz Salih Ayhan Beyefendi ile görüştük. Daha sonra Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Beyefendi ile ve diğer ilçe belediyelerimizle, sivil toplum örgütlerimiz, ticaret borsa, ticaret odamız, ticaret borsamız, efendim organize sanayi müdürlüklerimizdeki ilgili kişilerle temas içerisinde olduk ve bunu Urfa'daki yerel yönetim ve Şanlıurfa Valiliğimiz tarafından müşterek olarak icra edeceğimiz bir faaliyet olarak değerlendirdik. Sağ olsunlar, başta Sayın Valimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tüm arkadaşlarımız canı gönülden bu faaliyete katılacaklarını ve büyük destek vereceklerini belirttiler. Kendilerine şehrimiz adına, Urfa'mız adına huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Güneydoğu TV Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Baylan ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti ifade etti.
Bugün televizyonumuzu ziyaret eden Şanlıurfa Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Kemal Alataş Paşa'ma ve değerli yönetim kurulu üyelerine çok çok teşekkür ediyorum. Tabii Şanlıurfa'mızı Ankara'da en iyi şekilde temsil ediyorlar. Aldığımız, edindiğimiz izlenim gerçekten böyle. Eylül'ün 15 ile 18 arası Urfa Tanıtım Günlerini düzenleyecekler orada. Biz de bu tanıtım günlerine katkıda bulunmak amacıyla Güneydoğu TV yönetimi olarak, Güneydoğu TV ailesi olarak orada olacağız inşallah. Canlı yayınlarımızda hem Urfa'mızın tanıtımını hem de değerli başkanımız ve yönetim kurulu üyelerinin yapmış olduğu hizmetleri siz değerli halkımıza aktarmak adına elimizden ne geliyorsa yapmaya çalışacağız. Bu nazik ziyaretleri için Sayın Paşam ve yönetim kurulu üyelerine çok çok teşekkür ediyorum.